Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde yine bir elmas harcamayla karşınızdayım. Zaten bu sefer daha farklı bir kombinle karşınıza çıktım arkadaşlar. Evet, şöyle ekip çatışmasında verilen kazakı aldım. Böyle bir kombin yaptım. Sizce kombinim nasıl olmuş? Yani bence gayet güzel oldu. Yine sizlere kendi düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, her neyse arkadaşlar, şimdi lafı daha fazla uzatmadan elmas harcama yapacak demiştik ve şimdi elmas harcamamıza geçelim ama onun öncesinde ücretsiz olan etkinliklerimiz var. Onları önce şöyle bir toplayalım. İlk olarak arkadaşlar buradan şöyle loot sandığımız, silahımız, işte gardamız falan var. Bunları hemen sizlerle beraber toplayalım. 50 tane maç atıp buradan da bu eşyalarımızı aldık. Evet, şimdi buradan çıkalım. Nereye girelim? Hemen şöyle arkadaşlar ustalık kısmında da almadığımız bir silahımız var. Evet, hemen bunu da alalım. Şu P90'ı da kaçırmadan alalım. Özelliği neymiş? İsabet ve doldurma hızı veriyor ki hiç fena değil. Evet, yine onun haricinde ise şöyle arkadaşlar başarımlar kısmında da verilecek olan ücretsiz bir ödülümüz var. Böyle Prime 8 diye. Zaten şöyle baktığımızda işte Prime 1, Prime 2, Prime 3, buradan 170 puan topluyorsunuz. Buradan 300 puan topluyorsunuz. Buradan da 100 puan. Yani arkadaşlar buradan toplamında 570 puan gibi yüksek bir puan toplayıp bununla beraber 670 gibi yüksek bir puana ulaşıyorsunuz ki hemen bunu da şuradan toplayalım. Evet. Prime efsanesi. Hiç fena değil. Evet, şimdi buradan çıktık. Nereye gireceğiz arkadaşlar? Yine şöyle bir derece kısmına girmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, bu derece kısmında ise rütbe 2025 var biliyorsunuz. 2024 geldi ve 2024'teki tüm eşyalarımızı topladık. Ve şimdi 2025 geldi. Bu ifadeyi sizlerle beraber aldık. Bu paraşütü sizlerle beraber aldık. Ve şimdi gelelim M4 A1'e. Evet, bu M4 A1'i de sizlerle beraber aldık. Bunu kasadan birazdan detaylı şekilde göz atarız. Evet arkadaşlar, onun haricinde ben şöyle bir boya pes kısmına girelim ve burada da 11 tane kutumuz varmış. Hemen bu 11 kutuyu da açıp ne verecek bakalım. 100 para. Başka ne bekleyebilirim de. Bir arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Halen bir çekilişimiz var. Unutmadan arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani Kurban Bayramı'na özel bir çekilişimiz var. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz veya sağ üst kısımda kartlarda çıkmış olan videodan da çekiliş videosunu izleyebilirsiniz ve sizlere çekilişe katılaraktan şansınızı deneyebilirsiniz. Aynı şekilde böyle bir bonus çevirme gibi etkinliğimiz var ki yine onu da o etkinlik içerisinde harcama yapmıştık. Ve arkadaşlar öğrendiğim kadarıyla bu etkinlik bazı arkadaşlarımıza gelmiş, bazılarına gelmemiş. Biz bu etkinlikten oldukça şanslı çıktık. Direkt arkadaşlar 100, normalde bize 100 çevirmede verebileceği kıyafeti 10 çevirmede verdi ki gerçekten güzel ve şanslı bir elmas harcamaydı. Dediğim gibi hem çekilişe katılıp hem de o elmas harcama videosunu izleyebilirsiniz.
Evet, şimdi hiç lafı uzatmadan şöyle gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz sizlere 10 Haziran'da gelecek olan bu tarz bir yumruk etkinliği olacak demiştim ve içerisinde gösterdiğim iki yumruk da geldi. Bir tanesi böyle sarı ölüm anosuna sahip, diğeri de mavi. Neyse, içerisinde silah kutuları, fişimiz, altın otomat ve teçhizat gibi gereksiz eşyalarımız var. Şimdi arkadaşlar hiç taktiğe maktiğe gerek yok. Yani direkt 10+1 basacağız. Yani bir turu bitireceğiz daha doğrusu. Bir turu basıp erken atarsa karlıyız, atmazsa eğer bir tane yumruk deseni alacağız. Çünkü ikisi de bende yoktur. Evet, hemen şöyle birinci turu bir başlatalım. Umarım ki birinci turdan elmas kalır. Farklı liglere de basmak istiyorum. Evet, şöyle geldik. Boş, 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 boş ve boş. Evet. Maalesef ki son attı. Bari şu sarı olanı ver. Güzel. En azından sarı ölüm anosuna sahip olan bir yumruk desenimizi aldık ki yumruk deseni bana çok mu lazım? Değil arkadaşlar. Hani maksat işte hesabımızda bulunsun. Evet, geriye şöyle bir 100 elmas gibi bir miktarımız kaldı ki nasıl ayarladıysak bu elmas miktarını. Arkadaşlar bu 100 elması da bence ben bu giriş animasyonu olan yere basayım. Belki buradan şansı çıkarız. Yani buradan tesisatı falan verir diye korkuyorum ama yapacak bir şey yoktur. Hemen şuraya 99'u bastık ve evet, tesisat verdi. Evet, yine buraya gelecek olursak eğer arkadaşlar burada yine iki tane fişimiz var. Yine çevirme yaptığımızda çok şanslı bir tabii burada. Direkt bu trigon dişli gülü ödül havuzundan atmıştık. Şu anda iki tane fişimiz vardır ve bu iki fişi de harcayalım. Belki buradan yine içerisinden bir ödüle tek atarız. Evet, hemen şöyle birli birli başlayalım. Tek parça verdi. Yine şöyle bir birli gittik. Hadi güzel bir şey at lan. İki parça. Evet. Güzelden kastı iki taneymiş. 95 parçamız var ve ancak bu silah 150 parça takas yapabiliyoruz. Yani bu iki silah bizde mevcut. Zaten bilmiyorum ya, bu Trigon'da pek hoşuma gitmiyor. Özelliği de zaten güzel değil. Menzil 2, doldurma hızı 1. Yine bu AC80'lere de pek de ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Ha, bu arada arkadaşlar biliyorsunuz oyun 7 tane fiş veriyordu ya. Ben karma deneye bu AC80 aldım ben. Direkt ödül havuzundan şu AC80'i verdi. 7 tane fişi biriktirdim ve karma deney hesabına verdi. Aynı şekilde biliyorsunuz arkadaşlar karma deneyin de 2 Ağustos'ta tekrardan videosu yayınlanacak. Bir yıl dolduğunda paylaşmış olduğum videoyu izlemeyen arkadaşlarımız varsa eğer yine sağ üst kısımda çıkmış olan kartlardan da bir yıl boyunca parasız geliştirilme hesap olan karma deneyi de izleyebilir. 2 Ağustos'ta yani 1,5 yaşına girdiğinde tekrardan onun hesap incelemesi sizlerle beraber olacak. Evet, hemen şöyle bir cephanelere girelim bakalım başka ne çıkarmışız cephanelerden. Şimdi arkadaşlar zaten tüfek tarafında direkt yeni bir M4A1 çıkardık ve buna beraber 26 tane M4A1'imiz var. İsabet 2, zırh delme 1 idare eder. Şöyle hafiflere geldiğimizde evet burada yeni bir P90 ile beraber 16 tane P90 deseni oldu. Yumruklara geldiğimizde bir yumruk daha ekleyip toplamda 10 adet de yumruk desenimiz oldu.
El bombalarına geldiğimizde burada evet 30 günlük bir gardiyanımız varmış. Öyle fazla önemli değil. Evet şimdi arkadaşlar buradan çıktık. Artık yapacak bir şeyimiz kalmadı. Ücretsiz ödüllerimizi topladık ve geriye sadece ama sadece bir elmas. Geriye sadece bir elmas bıraktık. Eşyalarımızı topladık. Hani ya şu etkinlik içerisinde gerçekten daha şanslı ayırmak isterim. Yani buradan örnek veriyorum işte 2-3 ödül bırakıp ondan sonra direkt orta kısma gelseydi çok güzel olurdu. Hiç değilse daha farklı yerlerde daha güzel harcamalar yapardık. Evet şimdi arkadaşlar unutmadan burada bir adet de altın otomat kıyafetimiz var. Şöyle 496 tane fişimiz var. 500 taneye yakın. Ve bu kıyafeti de sizlerle beraber çıkartacağız. Evet ama şöyle 10+1 çevirmesinden başlayalım. Zaten öyle fazla uzun süre beklemeyeceğim. Hemen hızlı hızlı geçip eşyalarımızı alacağız. Evet, daha vermedi. En azından bu vesileyle beraber burada da jetonlarda kasıyoruz diyecektim. 44 çevirmede büyük ödülü vermiş ve bununla şanslı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel ya. Keşke bu şans o yumruk etkinliğinde de gelseydi keşke. Yani böyle bir 9 elmasa falan tek atabilseydim çok güzel olurdu ama yapacak bir şey yoktur. Evet her neyse arkadaşlar şu kıyafetimizi de bir kasaya gönderelim. Evet bu kıyafetimizi de kasaya gönderdik ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.